Herkese merhabalar arkadaşlar. yirmi üçüncü bölümü hepiniz hoş geldiniz. Kanka, seni tanıyabilir miyiz?
Tabii. İsmim Ali Bektaş. Silifke'den geliyorum.
Silifke'den geliyorsun.
Evet.
Bir saatlik yoldan geliyorsun.
Evet.
Başına gelmiş olan en komik olay nedir?
Şimdi eee, benim abim pazarcılık yapıyor normalde. Biz de yapıyoruz o işi. Ben bir gün boş kalmıştık. Ben yanına gitmiştim. Bir baktım abim telefonla konuşuyor. E, müşteri geldi. Ona da ben bakayım dedim. Rus çıktı o da. Benim Rusçam yok benim.
Müşteri mi Rus çıktı?
Aynen.
Abin evli mi?
Evliydi, ayrıldı.
Sebebi belli.
<laughs> Ee, adama dedim karpuz satıyor abim de. Ee, küçük mü alacaksın büyük mü dedim. O da small dedi bana böyle. <laughs> Bana dedim top mu diyorsun? <laughs> Tokadı bir koydum. Tam ona vuracak gene karşıdan bir adam geldi bana dedi, diyor ki o da Rus dedi, küçük ver diyor bana dedi. Ben ne bileyim anlamadım ki.
Oğlum psikopat mısın, sadist misin? Kadına niye vuruyorsun?
Top dedi bana. <laughs>
Top dememiş ki sana. Sana top dememiş ki.
E böyle yaptı ama.
Ya hayır, yapabilir.
Yüzüme karşı ayıp değil mi ama?
<laughs> Bizim maalesef ki örf ve adetlerimizde evet bazı cümleler yanlış anlaşılıyor, bazı hareketler yanlış anlaşılıyor. Teşekkür ederim. Seni tanıyabilir miyiz?
Adım Hasan, soyadım Arı. Adana'dan geliyorum.
Adana'dan buraya mı geldin programa katılmak için?
Evet.
İyi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne iş yapıyorsun?
Emlak işiyle uğraşıyorum şu an.
Piyasa nasıl?
Piyasamız çok iyi ya. Şu an süper gidiyor.
Ev alıp satıyor musun yoksa?
Kiralatıyoruz günlükten, aylıktan, haftalıktan.
Günlük evler mi?
Evet.
Günübirlik evler.
Evet.
Fuhuş evleri.
<laughs> Evet.
Başına gelmiş olan en komik olay nedir?
Bir gün ortaokula gidiyorduk. Beş arkadaş kaçmıştık. Sonra bir ceviz ağacı bulduk. Ona çıktık.
Kanka bak gibi hikaye. Sana gelelim kanka. Seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Yunus, soyadım Tirmik.
Nerelisin Yunus?
Adıyamanlıyım.
Sana bir soru soracağım.
Evet.
Çiğ köfte Adıyaman'ın mı Urfa'nın mı?
Önce Urfa'nındı. Urfalılar artık bırakınca Adıyamanlılar el koydu. O sesten dolayı Adıyaman'a geldi.
Başına gelmiş olan en komik olay nedir?
Şimdi biz ortaokula gidiyorduk. Beş arkadaş biz kaçtık. Biz köydeydik o sırada. Adıyaman Gerger'de okul, okuyorduk. Böyle nar zamanıydı. Bir oradan bir tane kız geçti. Arkadaşım biri dedi, o mala bak. Arkadan biri bir tekme vurdu.
Kıza mı dedim mala bak yoksa nara mı dedim mala bak?
Adam, arkadaş aşağı uçtu. Evet. Kıza dedi mala bak. Ondan sonra arkadan bir tane yaşlı amca bir tekme vurdu beline. Bir baktık ki aşağı yuvarlanmış. Adamın belinde otuz sekiz numara belli oluyormuş.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Asya. Ben de Silifke'den geliyorum.
Siz üçünüz kardeştiniz. Biz yukarıda tanıştık zaten. Bir kardeşiniz daha var burada.
Evet.
Sizin hikayeniz nedir?
Ee, şimdi biz orman kesimi yapıyoruz.
Üçünüz de mi orman kesiyorsunuz?
Ee, ailemiz.
Ormanı katleden aile burada. Evet.
<laughs> Aynen. Şimdi bir gün, e, şimdi Silifke'nin Poyrazı vardır ki.
Silifke'nin poyrazları meşhurdur, evet. Bilirim, çok iyi bilirim.
Evet. E, yani biz de tam zirvedeyiz. Düşünsenize tepede kesim yapıyoruz. Ee, bizim kurduğumuz çadır yıkılmış. Bunun haberini aldık. Babamın kuzeni aradı söyledi. Ee, biz çıktık yola, aceleyle gidiyoruz. Babam da o sırada tuvalete girmemiş. Günde babam zaten <laughs> yedi sekiz defa tuvalete giren biri.
Neden? Hastalığım var.
Hayır ya, <laughs> bilmiyorum. <laughs> Giriyor işte.
Ha sormadınız mı niye giriyor diye?
Neden sorayım ya?
Ha günde yani yedi sekiz sefer tuvalete girmek normal değil.
Ya giriyor, adam canı sıkılıyor demek ki. Gittik işte ormana. Ee, ya öyle bir poyraz var ki yani siz ayakta duramazsınız. Sürünerek gitseniz anca yürüyebilirsiniz yani. Ondan sonra e, anneme söyledi babam, e, Tuğba dedi benim karnım çok fena oldu. <laughs> Ben bir gideyim dedi. Ondan sonra babam hı, kocaman bir ağaç bulmuş.
Ben bir gidip çöldürüp geleyim.
<laughs> Gitti arkasına gitmiş yani. Tuvaletini yapıyor. Gittim tam gidiyordum yanına. Ya bir baktım adam havada bir şeyler uçuşuyor. <laughs> Acaba dedim ya kahverengi kahverengi böyle şeyler.
O kahverengi şeyler ne?
<laughs> Babamın kakası. Babamın kakası işte.
Ağacın üstünden mi sıçıyor?
<laughs> Hayır ya. Ya söyledim ya size işte.
Ha aşağıdan yukarıya nasıl bok geliyor ben onu anlamadım.
Öyle he, öyle bir poyraz var. <laughs> Babam tuvaletini yaparken işte uçuyor böyle. <laughs> O sırada, evet ciddiyim.
Sen ciddi misin?
O sırada babamın kuzeni de tuvalete girmemiş galiba. O da aceleyle <laughs> çıkmış. Ya sen hangi mantıkla gittin de gözün kör mü? Yani o ağacın arkasındaki adamı görmüyorsun. <laughs> O da gitti, <laughs> arkasına gelmiş tam. Onun yani uçuşan şeyleri <laughs> babamın kuzeninin üstüne yapıştı. <laughs> Yapıştıktan sonra babam özür dilerim gel dedi bir sileyim. <laughs> Silince iyice bulaştı.
Ne yaptı adamı boka mı buladı?
<laughs> Yani silerken iyice bulaştı.
Peki teşekkür ederim. Seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ki tanıyabilirsiniz. Bir dakika.
Ne oldu?
Sandalyede bir sorun var galiba.
Nasıl bir sorun var sandalyede?
Her neyse. Geçti galiba.
Giderdik mi?
Giderdik efendim, giderdik. Umarım gidermişiz.
Çok iyi. Seni tanıyabilir miyiz kanka?
Ee, benim adım Onur Batu Şahin. Ee, kendi şirketim var. Prodüksiyon üzerine. Daha kurulalı dört ay oldu. Ee, o yüzden biraz zürriyetsiz olabilir. Ee, e, her neyse. Benim size anlatacağım güzel bir hikaye var.
Nedir? Çok merak ettim ben.
Ee, cesedin yanında Metaverse konuşarak lahmacun yedik.
Oğlum sen çok ilginç bir karaktersin ama bak ciddi söylüyorum. Hayır şöyle bir ürpertici bir şeyim var böyle. Ha? Ne yaptınız o lahmacunu? Tamam yediler sonra.
Benim bir büyük dedem vardı. Necdet dedemiz. Çok rahmetli oldu.
Tamam o mu öldü?
O, ölen oydu. Ama e, ölmeden önce, <laughs> ölmeden sadece iki dakika önce. E, kalkıyor. Hiçbir şey yokmuş gibi ne yapıyorsunuz çocuklar diyor. Suyunu içiyor, tuvaletini yapıyor, geliyor. Sonra yatağına yatıyor, ölüyor. Adam ölmeden önce bütün işlerini halledip ölüyor.
Ne yapıyor? Ailen de gelip başında lahmacun mu yiyor?
Öldüğü fark edilince işte vah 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 bilmem ne. Ya götürüp gömseniz adamı. <laughs> Adamın ağzını tıkamışlar bir şeyle böyle, kağıt mı ne ne bir ket, kefen midir, keten midir? Ne neyse işte geldik böyle sağa baktım, sola baktım, oturacak yer yok.
Ağlıyor mu peki aile?
Ağla, ağlayanlar var tabii. Ağlayanlar
Ağlaya ağlaya lahmacun mu yiyorlar?
cesedin yanında değil, diğer odada böyle geniş bir yer var, orada ağlıyor. Her neyse biz de cesedin olduğu odaya denk geldik.
Ceset değil oğlum, rahmetli lan geri zekalı. Ceset değil deyip duruyor.
Ya düşündüm dedim, acaba ben ölsem benim cesedimin yanında da lahmacun yerler mi? Canım çeker mi? Önemli kısmı o. Canım çekerse ben dirilebilirim çünkü. Hepsi biliyor bunu. Her neyse başka boş koltuk yoktu. Baktım ya arkadaş dedim. Oturdum cesedin olduğu yere. İyi ölmeler dedim. <laughs> Adama böyle. Adam ölmüş, ben iyi ölmeler dedim. Lahmacunumuzu yerken işte Bitcoin'den, Metaverse'den her şeyi konuştuk böyle. Herkes gülüyor, eğleniyor. Neredeyse böyle bir şey ortamı.
Cenazenin başında.
Yok, evin içinde. Akşamın karanlığına kadar cesedin başında millet sohbet etti. İşte yab- yabancı olanlar gitti böyle evlerine döndü. Ondan sonra biz de cesedi yemek masasının üzerine konulmuş savana, örtüye, işte yazmalığa sarıl, sarılmış vaziyette akşam hava kararırken mezarlığa doğru götürüyoruz.
Hayır öyle mezarlığa mı götürüyorsunuz onu?
Ya dedim, sağa sola bakıyorum. Orada da biraz tırsmadım değil yani. Çünkü böyle e, mezarda böyle beyaz ışığın altında bizimkiler biraz korkunç görünüyorlar.
Onu buradan bakınca da sen korkunç görünüyorsun.
O beyaz ışıktandır muhtemelen. <laughs>
Hanımefendi sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Zeynep Yılmaz. Kamu kuruluştan emekliyim.
Başınıza gelmiş olan en komik olay nedir?
İşimiz icabı biz e, ara sıra e, eğitim için kurs, eğitim, seminer gibi şeyler hep Ankara'da e, görürdük. E, tabii ailelerimizle giderdik fakat Bu gidiş bireysel, bir de arkadaşlarla beraber gidiyoruz eğitim. Ondan sonra sınavına falan katılacağız. Özgüven patlaması var tabii, tek gidiyoruz işte.
Evli miydiniz?
Diyor bekardım.
O, o özgüven patlaması oradan geliyor.
Amacımız zaten hep e, şeydi zaten, eğitim, çalışmak, işte e, birinci olmak. E, tabii bu arada da e, bilmişlik de taslıyoruz. Kendimize güveniyoruz. Ailelerimizden e, uzakta tek yolculuk yapıyoruz. Yalnız kalacağız işte.
Peki, teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Nazar. Silifke'den geliyorum.
Biliyorum, evet, üç kardeş.
Evet, orman kesimcisiyim.
Baban sekiz sefer tuvalete gidiyor günde, onu da biliyorum.
<laughs> Evet.
Onu da ablamdan öğrendim. Başına gelmiş olan en komik olay nedir?
Babam.
Baban mı?
<laughs> Babam.
Başına gelmiş olan en komik olay baban mı?
Babamla alakalı demek istedim.
Ya ne istiyorsunuz siz babanızdan ya?
Ee, orman kesimcisiyiz demiştim.
Evet.
Ee, ormandayız, beş kişi çalışıyoruz. Aşağı tarafında biz kamyon yükleri, yüklüyoruz babamın kuzenleriyle. Ee, babam ağaç kesiyor. Ee, bir ses gelmeye başladı. Biz yukarıya bakıyoruz nereden geliyor diye. Babam bağırıyor, Kenan donumu bırak, Kenan donumu bırak diye. <laughs> Donu aşağı düşmüş babam. İşte e, kuzeni aşağı indiriyor sanıyor donunu. <laughs> Meğersem biz aşağıdayız hepimiz, o şey kamyon yüklüyoruz. Babam yukarıda bağırıyor ama arkasını görmüyor. Dal takılmış, donunu aşağı indirmiş. O da kuzeni indiriyor sanıyor, kuzenine bağırıyor arkadan.
Peki, teşekkür ederim. Kanka hoş geldin. Seni tanıyabilir miyiz?
Ee, Deniz ben. Bilgisayar mühendisiyim. Kendi şirketim var.
Nerelisin Deniz?
Urfalıyım aslen. dört senedir Mersin'deyim burada. Ee, şöyle bir hikayem var. Şimdi ben normalde sporla ilgileniyorum.
Evet.
Ee, başka şehirlere maratona falan gidiyorum, koşuya. Afyon'a gitmiştik bizim grupla beraber. Ee, oraya gittik. Öncesinde benim konuştuğum bir tane kadın vardı Instagram'da.
Kadın yani yaşlı.
kırk kırk beş yaşlarında bir kadın vardı.
Sen kaç yaşındaydın?
<laughs> Ben yirmi altı yaşındayım.
O zaman kaç yaşındaydın?
O zaman da yirmi dört yaşındaydım.
Ya iki yıl önce. Ha?
<laughs> Kadınla konuştuk biraz.
Sen oraya koşmaya mı gidiyorsun?
Ya sadece oraya değil, Türkiye'nin her yerinde maratonlar oluyor. Oraya koşuya gidiyor. Kadını Mersin'e çağırdım, kadın gelmedi.
Şu emlakçıyı tanıyor musun?
Hayır.
Günübirlik ev veriyor.
Kadının da köpeği var diye ben yolda gelemiyorum işte köpek rahatsız olur diye gelmek istemedi. Ben de tamam dedim. Aradan bayağı zaman geçti. Ben e, şeye gittim, Afyon'a koşuya gittim. Neyse bizim grupla birlikte bir Carrefour'un önünde durduk. Ben indim aşağı, bir baktım bir sima, tanıdık bir sima var.
Kadına böyle bir baktım, tanıdım ben. Maskesinden, yani maskesi de vardı. Kadını tanıdım.
Kadının fotoğraflarını nasıl incelemişsen artık.
<laughs> Yo, ben gördüğüm yüzü bir daha unutmuyorum. Ee, kadın zaten bana bakınca ben direkt sırıttım böyle. Hemen tanıdı beni. Gittim biraz konuştuk böyle. İşte ya senin burada ne işin var falan dedi. Ben koşuya geldik arkadaşlarla birlikte falan dedim. Şey dedi, ya kahveye gel dedi. Ben dedim arkadaşlarım da var dedim. Ee, onlar da gelsin dedi. on beş kişi ha, ha o zaman gelmesin dedi. Ya gelmeyin ya, o kadar yerimiz yok dedi. Neyse ee, otele gittim abi.
Tamam, kadınla mı gittin, tek mi gittin?
Kadın gitti. Hay, kadın arabasına bindi gitti. Ben de arkadaşlarla birlikte otele gittim. Neyse akşam oldu. Kadın e, mesajlaşıyoruz. Hani ben de şey dedim ya, bu kadınla burada denk gelmemiz bir şans değil dedim. Hani böyle bir yani olasılık gerçekten olamaz yani. Arkadaşlar dedik bu kim dedi. Ben dedim bizim köyden bir arkadaş dedim. Burada denk geldik dedim. Sizin köyden burada dedi. Nasıl denk geliyorsunuz dedi. Sapanca'da yani böyle şey bir yer. Kıytırık köşede bir yer. Abi otele gittim, konuşmaya başladık kadınla biraz Instagram'dan. Sonra arkadaş aynı, aynı odada kalıyoruz. Şey dedim. Kadın dedi ki kahve içmeye geleceksen dedi. Hani senin otel hangisi sordu bana. Şu otel dedim işte. Yani gelip alabilirim seni dedi. Ben de biraz kararsız kaldım. Aslında kadında da biraz böyle bir e, psikopat bir tipi vardı yani kadının. Lan gitsem mi gitmesem mi kararsız kaldım. Arkadaşa söyledim. Arkadaş da şey dedi. Kanka ben bilmem dedi. Hayır, sabah da saat sekizde koşuya gideceğiz. Ben yirmi kilometre koşacağım. Arkadaşa dedim ki ya ben gideceğim dedim. Tamam mı? Ben sana kadın numarasını da vereyim dedim. Bir saate benden haber alamazsan dedim. Bana ulaşamazsan dedim. <laughs> Ben kesin yani bu numara beni götürdü diye. Neyse kadına dedim ki gel al beni dedim. Geldi Jeep ile otelin önünde beni aldı. Arabaya bindim. Ben korkuyorum bir taraftan da. Ya kadını tanımıyorum. Sadece Instagram'da tanıştık. Kadının tipi de böyle bir e, biraz şey. Hani bir psikopatlık tipi var yani belli. Instagram'daki gönderilerden falan yani fark ettim biraz. Kadın bir arabayı sürmeye başladı, hızlanmaya başladı. Ben korkmaya başladım böyle. Yavaş yavaş elimi şöyle kemere attım. Aşağı doğru taktım kemeri.
Kemere mi attın eline?
<laughs> Kemeri attım. <laughs> Kemeri şöyle bir taktım. Aha dedim bu akşam çok hızlı gidiyor, virajları falan çok hızlı giriyor.
<laughs> Tamam.
Ben dedim karşıdan bir şey gelirse kesin çarpacağız yani. Neyse gittik, böyle bir çiftliği vardı.
Şey mi yaşadın oğlum? Temel İçgüdü'yü falan mı yaşadın? Neyi yaşadın? O filmi hatırlıyor musun, Temel İçgüdü'yü?
<laughs> Yok ben bilmiyorum o filmi.
İzle o filmi. Güzel bir film.
Abi ben böyle kapıda kaldım yani. Şöyle kaldım kapıda. İçeri gidemiyorum, geri de dönemiyorum. Zaten kadına bir şey de diyemiyorum.
Ben korkuyorum köpekten dedim. Bir şey yapmaz dedi. Neyse oturduk. Ben titriyorum sadece ve koltuğun üstünde titriyorum sadece. Kediler orada bana bakıyor. Pitbull zaten gözleri, ben çok korkarım ondan. Ve gözleri bana bakıyor. Kadın şey diyor, korkma diyor. Ben şey dedim ya, korkmayacak gibi değil dedim. Şey dedi, ya o saldırmaz dedi, benim komutuma bakar dedi. Kadın öyle söyleyince ben daha çok korkmaya başladım. Yani bu akşam dedim buradan sağ çıkarsam yarın kurban keseceğim dedim. Ben dedim ki balkona çıkabilir miyiz dedim. Ben burada yapamıyorum. Yani şey yapamıyorum. Yani oturamıyorum dedim. Tamam dedi, balkona geçtik. Köpeği de alma dedim balkona. Neyse kapıyı kapattı. Köpek köpek de sürekli kadın yanına gelmek istiyor. Camdan bakıyor böyle bana. Ya balkonun kapısından bana bakıyor böyle. Ben hala titriyorum oradan. Şey diyorum, şu tarafta da çitler falan var. Neyse kadın bir şeyler anlatmaya başladı falan. Ben diyorum ki ya ben şimdi bu çitten atlasam ölür müyüm? Yoksa şuradan atlasam mı daha hani az tehlikeli olur dedim. Neyse kadın e, kahve falan getirdi. Ben kadın ne söylüyorsa ben tamam diyorum. Yani ya, ayağımın altını yala dese yine yalayacağım ya. Yapacak bir şey yok. Abi ben orada teslim oldum yani. Sonra bir ara böyle bir yumruk vurdu. Böyle dudağımın dibine geldi. Böyle yaptım. Ben durdum yerimde. Kadın şey dedi. Bir şey anlattı. O arada e, böyle içim koptu yani. Yani artık o şey yok. Yani film koptu. Sonra kadına dedim ki ya mesaj geliyor, ben gitsem çok iyi olur dedim. Ben dedim, bu akşam inşallah buradan sağ çıkarım dedim. Neyse çıktık abi. Ben oradan çıkınca ettim tüm dualar. Ee, gittim sabah zaten o korkuyla e, koşuya girdim. Yolu da kaybettim ormanda. on beş kişi de peşime taktım. Onların yolunu da kaybettirdim. Sonra da kendime dedim ki her tuza hıyar olmayacaksın dedim.
Peki çok teşekkür ederim. İspiyonlamak isteseniz kimi ispiyonlarsınız?
Dördüncü sınıftaydım. Ee, dersimi yapmıyordum ben. Okula gidiyorum ama hiç ders yapmıyordum. Ee, dördüncü sınıftım, okula gittim bir gün. Hoca dedi ki niye dersini yapmadın?
Zorunlu gidiyordu.
<laughs> Yok, niye dersini yapmadın dedi. Ben de cenazemiz vardı hocam.
Hep yalan.
Kim öldü dedi. Dedem öldü dedim. Sonra beni bir ağlamak aldı. <laughs> Ama gerçek değil yani. <laughs> Gerçek değil, dedem ölmedi. Ee, sonra ağlamak, ağlamaya falan başladım. Ben kafamı masaya koydum. Hoca beni teselli ediyor.
Nasıl yalan attıysa artık, nasıl inandırdıysa öğretmenini.
Sonra son dersti zaten, zil çaldı, dışarıya çıktık çantalarla. Dedem geldi bizi almaya.
Okula he.
<laughs> Hoca çıktı dışarıya. Ee, kızım dedi, götürecek kimseniz yoksa ben götürüvereyim sizi arabayla eve. Yok hocam dedim, amcam geldi, amcam götürecek bizi. Yanımda dedem duruyor ama amcam diye tanıtıyorum. Hoca böyle yaptı bir.
Dedeme. Sonra yürüdü gitti. Beni bir gülme kaldı.
Çok tehlikelisin. <laughs> Çok tehlikelisin. Kanka ispiyonlamak istersen kimi ispiyonlarsın?
Ben eski ustama Erkoç abimi ispiyonluyorum.
Ne yaptı eski ustan?
Ya o yapmadı da onun yanına gelen fenomenler yaptı.
Ne yaptı fenomenler sana?
Ya Mustafa Mazi diye biri vardı. O geliyordu. Emrullah Sürmen'in arkasına atıp tutuyordu.
Kim?
Ona Emrullah Sürmeli'nin arkasından.
He?
İkisi de çok yakın arkadaş. Ve Erkoç abimin arkadaşı. Ben de onların yanındayım işte.
Neydi şu Emrullah Sürmeli elini kaldırıp koşuyor böyle.
Aynen bedel.
Ne o bir şeyin adı? He, ne konuşacağım lan benimle, ne konuşacağım?
Sen benle... <laughs> Aynen o. Aynen. O gelip ona küfür ediyor. Onun arkasından atıp tutuyor.
Olan sana mı oldu?
Hayır. Bana mı? Sonra ben Erkoç abiye dedim ki abi dedim bunlar birbirinin arkasından atıp tutuyor da. Bunlar yan yana geldi mi? Niye böyle hep abi kardeş gibi takılıyorlar? Ya dedi ben onların amına koyayım dedi. Onlardan bize ne dedi. Ben de tamam dedim, çektim gittim. Bunu da herkes, mahalledeki herkese ben anlatıyordum. Ben onların yalancısı olarak anlatıyordum tabi. Sonra Erkoç abiye laf gittiği zaman ben dedim abi dedim maksat dedim kendimizi biraz yüksekten görelim. Yani onları tanıyormuş gibi yapalım. Tanıyor zaten dedim. Onları onlara anlattak ki millet bizi yüksekten görsün. Aslan böyle biliyor, aslan şöyle biliyor diye.
Peki teşekkür ederim. Kanka kimi ispiyonlamak istersin?
Biz e, mesaiye girdik, böyle yemek sepetinde geldik. O gece on birde giriş yapıyordu. Gece on birde giriş yapıyordu, bu alkollü geldi. Alkollü geldi. Bizim arkadaş direkt polisi aradı yüz elli beşi. Dedi, e, ön, dedi sıfır dokuz A Y Z dedi, yüz, yani yüz elli üç dedi. Plakalı motorun sürücüsü dedi alkollüdür dedi. Alkollü olunca direkt bunun ehliyetini elinden aldılar. Elinden alınca da şefler bize kızdı. Ya bu alkollü niye bizim haberimiz yok dedi.
Tabii doğru söylüyor, evet.
E, ondan sonra biz de dedik ki biz o an onu tercih etmek istedik. Polisi vermek, e, polise vermekten başka çaremiz kalmadı. Biz bunu kaç kere uyardık. Bizim sözümüzü dinlemedi. Biz de mecburen polise söyledik.
Peki kanka çok teşekkür ederim. Kimi ispiyonlamak istersin?
Ben abimi.
Abin ne yaptı?
Aslında abim, e, amcam da abi diyorum. Şimdi bu askere gidecek. Askere gideceği gün de e, herkes toplandı. E, herkes ağladı böyle salya, sümük falan. E, bir de bunun cebine iki yüz, üç yüz, beş yüz herkes para soktu. <laughs> Ondan sonra bu gitti. E, Bursa'da e, diğer amcam var, e, Can diye. Onun yanına gitti. E, oradan haber geldi, bizi aradı. Meğerse bunun e, askerliğine daha üç dört gün varmış. Gitti oraya. Sonra e, gittiği günün sabahı e, öğlene doğru bu geri gelmiş. Bizim haberimiz yok.
E, kandırıyor böyle para koparmak için milleti. Sonra geri geldi. Bu üç dört gün sonra herkes üç dört güne kadar böyle herkesten yedi içti falan. Herkesin parasını aldı. <laughs> Sonra üç dört gün sonra bunun askerlik günü geldi tekrar. <laughs> Ben dedim gitmeyeceğim artık. <laughs> Neden ağlayayım boşu boşuna? Ondan sonra e, herkes tekrar bunun cebine para soktu falan. Ağlamak isteyen zaten ağladı tekrar. E, o zaman gitti. Uzun bir süre tekrar telefon konuşması yaptık. Dedi ben e, iz- iznimi dedi kullanacağım dedi, geliyorum. E, askerliğine seksen altı gün kalmıştı. Geldi. E, tekrar böyle yedi içti falan.
Parayı topladı.
Aynen, parayı tekrar topladı, herkesten parayı yedi. Ben dedi askere gitmeyeceğim. Para dedi sıcak geldi, ben askere gitmeyeceğim. Ee, biz bunu zorladık falan. Ee, sonra tamam dedi gideceğim. Ee, tamam dedikten sonra sabah bunu tekrar yolcu etmeye başladılar. Biz tabii yine gitmedik. Gitmeyeceğiniz... Aynen. Biz yine gitmeyeceğini biliyoruz. Ben dedim bu gitmez askere falan. Ee, yok yok dediler, giderler. Gider o dediler. Sonra e, tamam dedi gidiyoruz. Bu bindi otobüse, gidiyor sanıyoruz. Ee, sonra ben böyle sabah falan bunu aradım. Abi neredesin? Gülüm dedi Denizli'deyim, gidiyorum işte. Tamam dedim, dikkat et kendine. O da tamam dedi. <laughs> Ondan sonra konuştuktan sonra e, akşamüstü falan böyle tekrar kendisi anneme telefon açtı. Tuğba yenge dedi, e, yanında kimse var mı? Yok oğlum ne oldu dedi. Bir e, şey herkesten uzaklaş dedi, sana bir şey söyleyeceğim. <laughs> Burada Susanoğlu var biliyor musunuz? <laughs> E, Tuğba yenge dedi ben askere gitmedim. <laughs> Buradayım, Susanoğlu'nda sevgilimin yanındayım. <laughs> Ya askere gitmemiş yani. Bu yeni yakın gönderdik artık, gitti gitmedi bilmiyoruz.
Neyse ona da selam olsun. Umarım bitirir bir an önce askerliğini. İspiyonlamak istesen kimi ispiyonlarsın?
Evli iki çocuğu var ama parkta Aslı'yla fingir diyor.
Neyi var?
Parkta Aslı'yla fingir diyor.
Ben olayı anlamadım kanka, dur.
Parkta Aslı'yla buluşuyor.
Evet.
Evli iki çocuğu var. Evet, bugün gelirken ona şey dedim. Ben e, orada birini ispiyonlamak istersem seni söyleyeceğim dedim. Güldü.
Peki yayınlayabilir miyiz bu kısmı?
Yayınlayabiliriz.
Tamam, yayınlıyoruz. Evin en küçüğüne verelim mikrofonu ya. Sen kimi ispiyonlamak istersin?
Ben arkadaşımla kendime ispiyonlayacağım.
Ne yaptınız?
<laughs> Hocanın defterine girdik biz. <laughs> Şimdi biz okulda iyi bir şey yaparsak artı veriyor, yapamazsa kötü şey eksi veriyor.
Bunu ne zaman öğrendin? Kaç yaşında öğrendin?
on yedi.
on yedi yaşında mı öğrendin bunu? Oğlum ilkokulda bunu öğretiyorlar zaten. <laughs>
E-okula geçirmek için yapıyorlar bunu.
Oğlum sen abinden daha tehlikelisin ha. Bak asıl tehlike burada bak, ben size söyleyeyim. Bakın yaşarsınız da.
<laughs> Çocuk bana dedi ki gel dedi, o kadar çok eksimiz var ki dedi, gel bunları artıya çevirelim dedi. Ben dedim yok oğlum başımıza falan iş alırız dedim. Bu dedi yapalım dedi. Tamam dedim, benim aklımı çeldi bu.
Öğretmenler odasına gittik, ben kapıdan kolluyorum. O içeriye girip hocanın defterini arıyor. <laughs> Hoca daha bunun farkına var mı daha da ne zaman varır bilmiyorum.
Öğretmenin adı ne?
Onu söylemeyeyim şimdi, izlerse.
Hangi okulda okuyorsun?
Denizcilikteydik.
Nerede? Taşucu'nda değil mi? Söylemene gerek yok oğlum. Öğretmenin zaten seni tanıyor. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim katıldığınız için. yirmi üçüncü bölümümüzün sonuna geldik. yirmi dördüncü bölümde görüşmek üzere. Bir daha kesinlikle boktan hikayeleri anlattırmıyoruz. Bok yok.